The fuck? Hoodie güzel mi? Hoodie, hoodie tatlı mı chat? Hoodie'nin de şeyimiz bu hoodie'de de. Hoodie'miz de budur. Merhabalar.
Abi sen koltuktayken kameradan zoom'u geri aldın ya galiba, onu lensten yaptın değil mi? İlginç şekilde Tarantino.
Ee, evet şu an yaptım da işte. Yes. Bu da böyle metre kedi uzaylılar tarafından kaçırılıyor. Zıt. Bu arada merch çıkınca ben de şey yapacağım. Ee, çek hediye dağıtımı olacak chat'tekilere. Işığı mı kapatayım? Bu da para. <laughs> Karanlıkta parlıyor. Çok öne çıkartmak istemiyorum. Çok satış şeyi gibi oluyor, taktiği gibi. Yani karanlıkta parlıyor. Hani öyle eğlenceli olsun diye onu öyle şey yaptık. Ama bu da böyle.
Sıfır Gurcan diyor ki abi Şozel'den çorap diğer liste attım, zaman varsa yap istersen.
Olabilir Özgürcan. Bunu da charge'lamamız lazım ama. Bu da böyle. Şuraları falan parlanzi. Yes. Yes sir. Bu da böyle. Parlamasyonu vardır. Kapşonumuzun parlamasyonu da vardır. Evet. Öyle. Sade. Biraz daha büyük. Yani bilmiyorum, ben bu benim hoşuma gitti ya. Sade böyle büyüklüğünü ben yani büyüklüğünü falan da düşündük. Sağa sola mı olsa diye. Şu an benim en sevdiğim halinde. Camı kapatmam lazım. Niye? Bonnie çıkmaz ki. Yatıyor burada.
Necoop diyor ki on sekiz ay üstü abonelerin şansı yüzde beş yüz, modların şansı yüzde bin artar mı?
Yüzde bin dediğin şey direkt modlar kazanır. Modlar arasında yapılır. Bence direkt bir ay üstü abonelere farklı, yani bir, bir yıllık abonelere farklı hediye dağıtım sekansı falan. Onları hallederiz, bir çıksın da. Fiyatı ne kadar söylesene. Arkadaşlar fiyatla ilgili şu an dağıtım, ya dağıtımcı, niye hep dağıtımcı diyorum ya? Üreticiyle konuşuyoruz şu an. Bir fiyat ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu ee, bunu diyorum insanlar sonra şey çekmesin yani. Arkadaşlar W W F ile aynı kalitede bunlar. Ve W W F'in shop'una girerseniz hani bunlar gerçekten ömürlük hoodie yapmak istedim ben. Ee, üzgünüm, pahalı olacak. Ortalama pahalı olacak yani, anladın mı? <laughs> Ama dediğim gibi H and M'den, Zara'dan üç kat daha kaliteli neredeyse.
Ve oradaki bir kapşondan daha fazla olmayacak fiyatı. Hani en fazla saçım bok gibi oldu. Söylemek istediğim şey en fazla bu. Ne kadar? Tam fiyat veremiyorum. dört yüzden aşağı olacak yani. Planımız dört yüzden aşağı olması ama hani üç yüzden aşağıda üretmemiz imkansız.
P P diyor ki kaç T L bu arada Anka Park.
Anka Park. Evet. Tişört o kadar olmayacak tabii ki de. Tabii ki de yani.
Heh abi işte o attığın zoom'u ilginç şekilde Tarantino'nun filmlerinde attığı ani zoom tekniğine benzettim.
üç doksan dokuz.
Bot söyleme gibi daha atayım dedim, iyi yayınlar.
Yok, teşekkür ederim Jagrot. Ee,
Nasılsın abi, bayağıdır donate atmıyorum, arada izliyorum, hala seni seviyorum, izlersen mutlu olurum.
iki X large olur mu bilmiyorum.
kırk dokuz saniye iyi yayınlar ve geceler.
Aa, Ata, teşekkür ederim. Teşekkürler Jagrot. Hoodie üç yüz doksan dokuz, tişört üç yüz doksan. <laughs> Hayır öyle şaka yapma da. Ben zaten size tam fiyat geldiğinde dediğim gibi açık açık her şeyi göstereceğim. Gireceğim dosyaya, Excel'e. Şu kadara aldık. Direkt maliyetini göstereceğim. Maliyeti, K D V'si, kargo ücreti. Sonra gelip bana şey yapmayın yani. Ya, o çok atarlı oldu öyle değil de. Hani şeffaf bir şekilde yapmak istiyorum.
Milax diyor ki Irish abim bana hediye eder bence.
Bir tek modlar için beş X large'ımız olacak bir de sınırlı sayıda. beş X large modlar dışında listeye girmek isteyen varsa söylesin. Şeffaf kargo mu acaba? <laughs> Abi üretim maliyetine satın, kazanan olmasın. Üretim maliyetine satarsam bana bayağı bir giriyor bu arada. Çünkü kargocuyla anlaşıyoruz. Site tasarlatma parası, tasarımcıların parası. Hani bayağı bir... Ben bunu fark ettim ki merch yapmak çok salak bir işmiş. Hani bu para için yapılabilecek bir iş değil. Bir numaralı anladığım şey bu oldu bu işe girince. <laughs> Ee, diğer droplar ne olur <laughs> bilmiyorum o yüzden. Ama gerçekten hani bunu e, boş olsun diye söylemiyorum. Ben adamlarla da çok, otuz sekiz kere söyledim hatta. Dedim ki e, gerçekten kaliteli. Hani cidden bak W W F, W W F J Rey Mysterio e, ile aynı kalite. Ömürlük yani. Benim şu an gardırobumdaki en iyi kumaşlı şey bu.
Redis C H sıfır diyor ki Kaan abi kim milyoner olmak ister konusunda sana bir mail attım, etkinlik için özel bir program yapıyorum, yüzde altmış beşi filan gitti, yardımcı olmak isterim.
Redish onu Jokester da attı. Onu
Agasvet'i alacağım sonra hemen hemen her yerine bende dikimli desen yapacağım, efsane olacak, Jojo D X'te tarzı animelerden yapacağım, atarım sana da fotoğraf.
Aha. Karışık bizimkinin üstüne modifiye edersen at. Öyle bir şey de diğer droplarda çalışabiliriz. Kaanflix çorabı olacak. Ben normalde bu arada ilk önce çorap çıkartmak istiyorum ama çorapta çok fazla ürettirmek gerekiyormuş.
Tamam abi alacağız, övme artık. Ben alın diye söylemiyorum bu arada. Hani beni yanlış anlamayın şey konuda. Ben hani alın diye beni bilirsiniz. Ben hoşuma giden şeylerdi yani abone olun, alın. Ben yapıyorum elimden gelenin en iyisini. Almak isteyen alsın. Hani amacım şey değil yani, bunu size seksen kere söylüyorum hani koparayım parayı. Hayır, cidden öyle bir şeyim yok yani. Dalga geçiyordum zaten. <laughs> Pardon. Ciddi kritik şeyler bunlar. İnsanlar çok linçleniyor oğlum. Merch çıkartan herkes linçleniyor piyasada. Siz şu an çok tatlı davrandınız bana. Çok dediklerimi dinlediniz, anlayış gösterdiniz. Linçlenmedim yani şu an siz tarafı. <laughs>
Lanin diyor ki sonra YouTube yorumlarında biri gelecek diyecek ki ben işin içindeyim, en fazla otuz kırk lira bu hoodie'nin maliyeti, insanları kandırmayın.
Ya
Bununki ne?
B B L'in gelen yorumları bir görsem var ya, şimdiden kolay gelsin. Clay'nin teşekkür ederim bu arada.
Bit attım, bakar mısın?
Abi evet ya. Evet ya, bu arada gerçekten şey yani. Ee, ben adama dedim ki hani araştırdık ettik. İnsanlar altmış liraya maliyetli hoodie tamam yapıyor da şimdi ben altmış lira maliyetli hoodie zaten yapamayız dedi. İmkansız yani. Öyle hani ucuz bir hoodie çıkartıp böyle yani alabiliyorsun. Çok ucuz hoodie bulabiliyorsun. Trendyol'da yüz liraya hoodie bulursun ama bir kalitesi kötü oluyor. İki, o herifler on bin tane falan yapıyor. Yani özel üretim yapmıyorlar. Hani bunu anlatıyorsun anlatıyorsun insan anlamıyor. Ben o B B L'in yorumlarını da gördüm. Anla anla hani şey gibi sanki. E, oğlum bu abone fiyatı gibi bir şeydi ki yani. Zaten bir bir ürün yani çıkartıyorsun ortaya. İlk kez ya, hani toplu yapmıyorsun bunu ve e, bilmiyorum işte ne diyorum anla, kafam karıştı. Öyle işte yani chat. Yani normal bir hoodie fiyatı zaten bu kadar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu e, olaya girmeden önce alışveriş furyasına çıktım. Hiçbir şey almadım da. Gidip baktım yani her yere. H and M'in hoodie'lerine baktım yani. Gerçekten bundan iki üç kat daha kalitesiz ve aynı fiyat satıyor. Hani dışarıda normal bir hoodie'nin fiyatı da çok yüksek. Hani bir şeyin ucuzunu her türlü bulursun, anladın mı? Hani yüz liraya da bilgisayar toplarsın mesela. Hani nasıl olduğu önemli. Hani tişört demek hepsi aynı kalitede değil ki bu tişörtlerin şeylerin. Öyle işte. Bir de çok üretmek şey yani.
on tane alacağım, indirim yapar mısın?
Ee, niye on tane alıyorum, manyak mısın? <laughs> on tane indirim. Konuşayım bunu.
Abi kaliteler üç yüz elli dört yüz oluyor. Normaller yüz elli iki yüz oluyor. Aynen. Ay, tamam doğru bu arada. Deme, demin demeye çalıştım benim de buydu. Şimdi kalitesiz bir şey üretmek de saygısız yani. Hani öyle bir şey yapıp maliyeti mümkün olunca ucuz tutup karı mümkün olunca zorlayıp bir şey de kakalamak istemiyorum yani size. Öyle bir şey de çıkartmak istemem. Çünkü alacaksın onu iki kere yıkanacak, bu sefer de ee, anama sövülmediği kalır, anladın mı? O da güzel bir şeydik. Yani bunda tamam almazsın ama istemiyorsan, çok pahalı geliyorsa. Ama bir çıkan al alan da der ki güzelmiş der yani, anladın mı? İşte benim şeyim bu. Max kalite minimum kar <laughs> wicked. Masaj kartını konuşuyorum. Onu dizayn için onu da yapacağız.
dokuz tane al on tane öde.
dokuz al on tane öde. Öyle bir indirimimiz olabilir mi? Güzelmiş. Teşekkür ederim. Hayır. Yani gözükmüyor ki. Hiçbir şeyde. İşte bu. Şimdi birazdan Reddit geçeceğiz. Bir tık nefesleniyorum. Çorap giymekten yoruldum. Ee, alma limiti olur mu? Abi vallahi bak benim hiçbir, hani ben mesela bu yayında söyledim bin tane çıkar abi falan dediniz. Bin tane çıkarsam gider mi? Bana mı girer? Hiç bilmiyorum yani. Bu işin sonunda bir bir tık zararla oturacağım <laughs> gibi bir düşünüyorum. Açıkçası. Hiçbir bilmiyorum şey.
Abi az önceki link yanlışmış K B yok.
Bana bana link atmayın bu arada bugün lütfen. Bu arada bir şey diyeceğim. Çorap giyerken abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sürü kişi gelmiş. Kusura bakmayın oradan okuyamadım ama çok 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 teşekkür ederim. Efe hoş geldin. Efe ve Voenrax onayla.
Ertuğrul alt çizgi diyor ki abi iki al bir öde
En son bunları görebiliyorum. Fatih.
Aga iki önceki karlıyız hem sen bahset.
yapsan hem biz donateye baksana güzel Photoshop yaptım sana.
Hocam bana üç bana şimdi bu ne lan? Ya çok tatsız bir fotoğraf var şu an. Ekranımda o kadar tatsız bir fotoğraf var ki hani bunu kimsenin görmek isteyeceğini düşünmüyorum ben açıkçası ya.
Bir de bit attım onu göremedin çorap sevgisinden mi?
Bunu ben niye gösteremem ekrana? Ya size çok... Üf, tamam.
Son birkaç gün yayık açmayan yayıkçımın gerçek durumu.
Yakaladınız mı bilmiyorum artık onu. Bu fotoğraf bir daha gösterilmez. Geçmiş olsun. Bu fotoğrafın ömrü bu kadardı. Bu ne lan? Chatto bugün yayın olmayacaktır. İki gündür çok meşgul.
Abi bana cevap vermeyi unuttum mail konusunda Pepkek.
Çok
Mlax diyor ki niye Facebook ateist fotosu var?
Ben görmedim. Gerçek görmen gerek. <laughs> Bu A T Hayır arkadaşlar, yayın açmadığımız zaman A T V izlemiyoruz. Bak fark ettiyseniz Survivor olduğu günler özellikle yayın açmıyorum. Çok kritik Survivor anlarında bir tek açmıyorum. Eline sağlık bu arada. Taş.
Dün ama gerçekten teknik sıkıntılardan yayın açamadım ya. Bir de öldüm ya. Dün karda tişörtle durmak zorundaydım ya.
Bana da cevap vermeyi unutun.
Arkadaşlar orası özel chat attı mı? Gözünüzü seveyim, donate atıp e, oturup ayrıca chatle konuşurken size dönüp muhabbet etmemi niye istiyorsunuz benim şu an? Chatle bir şey konuşuyoruz.
Abi bu ilk bağışım ve çok heyecanlıyım.
Canınızı yerim. Çok teşekkür ederim ama
İkinci olarak çok zor zamanlarımda bile yayınların ile bana destek oldun.
teşekkür ederim.
Bunun için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah Cemre.
İyi yayınlar.
Öpüyorum. Bak ne kadar tatlı söylemiş. Gelip gelip bana iki saat önce şunu demiştim cevap ver demeyin Allah aşkına. Çok teşekkür ederim desteğinizden, cömertliğinizden.
Mlax diyor ki bana cevap vermeyi unutmadın C H'da Glass'ın.
Radyocu oluyorum ya. Cevap versene ya, şunu yap bunu yap okusana. Vallahi bir durun oğlum ya. Zaten şimdi foseptik çukuruna kafalama dalış yapacağız. Ay, ben ne konuştum? Bak unuttum ne konuştum. Allah kahretsin. Ne dedi? Unuttuk işte. Evet. Merch falan. <laughs> Merchler falan işte. Lux sen de var ya sürekli şey yapıyorsun ha. Abuse'luyorsun mesaj sistemini. Chat'e söyleyeyim de bunu seni bir linçlesinler. Her, oğlum bu her şaka belgesini alıyor alıyor geri iade ediyor biliyor musunuz chat? Haberiniz olsun yani. <laughs> Şike katıyor araya. Moderatör bir mod yok mu oğlum? İki bak Bryce Bryce şunu bir önünü kesin, bir iade edemesin, bir gitsin şunun puanları bir. Şunu bir ters köşeye getirin, bir kamplayın. Konuştuğu anda approve'layın onun mesajını, bir gitsin puanları. Şunu bir yapın bir. Bak şimdi ghostluyor şimdi, hiç ses yok, kayboldu chatten. Tuvalete gitmişim abi, ne oldu?
Babio'da bir diyor ki Sindik hocam mercekten garanti alıyorum ben ama yine de neler mevcuttur.
<laughs> Babi Yoda teşekkür ederim. Ee, şey niye te- donate atmışım bir yerden. Gene teşekkür ederim. Ee, bir tişört var bir de hoodie var işte. Tiş- tişört yok şu an. Üstümde terledim çünkü onunla. Hoodie bu. Bir tişört bir hoodie sadece elimizde yapılacaklar. Bakalım. Ee, ya normalde bu hafta bu hafta sonu çıkmasını planlıyorduk. Ama haftaya ya da en geç ondan sonraki haftaya çıkartacağız hoodie'leri. Ee, ne oluyor oğlum? Estağfurullah, niye özür diliyorsun? Ha, mes- mesajıma cevap vermedin dün diye. Oğlum sen çok fazla para atıyorsun. Vallahi beni mahcup ediyorsun.
Özür dilerim.
Bu kadar fazla para hakikaten hak ettiğimi düşünmüyorum. O yüzden biraz dur. Mezun. Mezun. Jix teşekkür ederim sana da. Böyle donate atıp konuştuğunuz zaman ben rahatsız oluyorum.
Mlax diyor ki abi ben çok hızlıyım.
Çünkü parayla konuşuyorsunuz.
Çorap paketi yaptım.
Link gelmedi. Ya bak şimdi de kaç tane sub atıyor? on tane. Oğlum. Tamam at ne yaparsan yap. Hiçbir şey demiyorum. Teşekkür ederim. Allah kahretmesin. Teşekkür ederim. Parayı veren konuşur hocam. Yiğit, Mistakens, Utku ben. Utku hoş geldin. Groja King, Baroksander on altı ay. Bana oradan bir tişört sarın. Şimdi ters psikoloji yaptım aslında. Nasıl ters psikoloji? <laughs> Teşekkürler. <laughs> Evet. Teşekkür ederim. <laughs> Ters psikoloji yapmaya çalışmıyorum. Gerçekten dura. Şimdi chat. Çok kritik bir an var.
Ertuğrul Alka Emrin diyor ki
Baş çizgi var mı komutanım?
Estağfurullah ne?
hocam naneli nargile ucu merceği sert olmaz mıydı?
Şimdi arkadaşlar naneli nargile sipsisi merch'ü, çorap merch'ü, bere merch'ü, yazlık terlik merch'ü, küçük cep cüzdanı merch'ü, bir de anahtarlık merch'ü. Sıradaki şey, bak iki tane üç tane araya gerçek attım, kafanızı karıştırdım şu an. Gerçekten merch merch'ü. Değil mi? Abi Aşık Plushie, ya şu Aşık Plushie yaptırmak istiyorum. Bulamadım ama yapabilecek birini şu an. Nerede olur yani? Bandana çok mantıklı lan.
Sıkıntı yok aga, babamın emekli maaşı kartından atıyorum.
Spesifik söyleyince bir inandım böyle. Gerçekten mi olabilir mi? Ben de babaannem ikili kullanıyorum. Kadıncağız çıkmıyordu zaten dışarı. Basıp basıp yayıncılara donate atıyordum ben de. Bir sene iki sene devam ettim. Bir hesabım var benim. Bütün Twitch T R'de top subscriber mesela. Her sene bir emekli maaşı gömüyordum bir yayıncıya. Bryce bulursan olur ha. Merch'ün linki ne? Onu son bir kere söyleyeyim Reddit'e geçen. Merch'ün şu an e, site kapalı. Ya yapım yapıldı aslında. Her şey hazır. Bir post yok sitede. E, bir de fiyat salladık öyle. O yüzden kapadık hani. Herkesin aklına öyle bir şey olmasın diye. Instagram'ı var şu an. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Burada da ben varım. Merch'ü göstermeyen bir tişörtümle. Burada Sena var. Burada ben mesela. Site bu. Buradan şey yapabilirsiniz. Tişörtün baskısı da hoodie gibi kabartım olacak. Tişörtün şöyle önünde bir çok hafif bir nakış var.
Redis C H sıfır diyor ki abi cevap vermeyi unuttun, donetini ben attım, milyoner olmak ister konusunda cevap veriyordun, sözün kesildi ondan ka anılız.
Ne?
Ben seninkine cevap verecektim bu arada gerçekten.
Seviyorum hepinizi, benim de engelli maşım bitti şimdi şey bir de D J'den banımı açar mısın? Meazon diyez işareti sıfır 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 bir.
Ben seni niye banlamışım? Eee banını açar mıyım? Sen ondan mı o kadar donate atıyordun? Şu an çok tatsız oldu ama. Biraz bekletip söyleseydin keşke bana bunu. <laughs> Tam donate'lerin üstüne gelince. Ee, tamam ben Bryce'ı açıyorum. Bana bir ara hatırlatsın. Çünkü şu an niye blokladım ona bakmam lazım çünkü. Ha, önceden onu söylemiş miydi? Ha, o demek tamam. Ben bakacağım bakacağım yayından sonra. Bryce bana hatırlat. Tamam bak daha fazla atma. Bak her attığın abonede yemin ederim banını açmaktan bir adım uzaklaşıyorum. Yapma bak şike gibi oluyor artık. Dur. Kesin kriptocu ya.
Milax diyor ki abi modlar bana karşı harekete geçti artık gizli gizli yapacağım, öptüm bay.
Şimdi gene bunu umarım paranı iade ettirmemişlerdir sana. Lux puanını. Ters psikoloji ya. Çince bir isimli arkadaş. Eren Erhan Otu, Brody, Sadrazam Keçi, Sacı İlyas, Hete Simaya, Graves hoş geldin. Teşekkürler. Ne diyordum? Dur ben tişörtü direkt elimde göstereyim lan bari. O soruyu da cevaplamış olayım. Akıllarda soru kalmasın. Sonra Reddit yapalım. Evet, merch filan. Son bir merch açıklaması daha. Ee, bunlar yeni geldiğinden dolayı gösteriyorum. Unuttum ben bunu. Ayağa girdik direkt. Şimdi bunun şurası bu normalde olmayacaktı. Yapalım mı falan dedik. Buraya ekstra şöyle minik bir küçük bir ahtapot mantar var. Ön taraf bu. Şöyle. Şimdi bu large ondan dolayı biraz tatsız, small alsaydım keşke ama. Daha kibar durdu. Burada bu parlayan işte ip, onu gösterdim. Ee, arka tarafındaki de baskı olarak böyle bir desen. Sade. Ama aynı zamanda da sade değil. Karışık. Yes sir. Ben bundan çok memnunum ya. Bu bunu Rumi yaptı işte. Yayında da hatırlıyorsunuz geldi. Baskısı da güzel bu arada. Hani ee, şu çok amele bir tanıtım olur ya. Bu bu kadar da kötü olma potansiyeli yok yani tabii ki de hani. Şu şöyle yapınca kırılmıyor yani. Tabii yani. Evet. Böyle bir şey bu da. Bu da budur. Arkasındaki şey tam ne olarak? Valla sanat eseri. Tam öyle açıklarım hani. Rumi kendi çizdi bunu. İnanılmaz derecede iyi bir şekilde. Hani ejderha falan var. Karışık bayağı bir çalışma. Ee, Manyak mısın sen? Ben senin banını açmama karar aldım. Çünkü banını açmadım her dakika maaşını basıyorsun. <laughs> Ben senin banını kesinlikle açmayacağım Miyazun.
Sama Ad diyor ki abi farklı renk seçenekleri de olacak mı yoksa sadece o gösterdiğin renk mi?
Vallahi farklı renk seçeneğine girersek maliyet inanılmaz. Ya şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi tişört tekstil sektöründe ne kadar toplu yapmazsan o kadar giriyor. Direkt böyleymiş yani. Çünkü kumaşlar falan da dolar olarak alınıyor. Ve toplu yaptığında şey oluyor. Ee, farklı renk girdiğinde işte bir o kadar da farklı renk oluyor. Daha daha az toplu yaptırabiliyorsun. Belki diğer droplar. Ama ben böyle tek renk olayında şeyden seviyorum biraz. Hani tasarım tişört olduğu anlaşılıyor yani, anladın mı? Gidip seksen farklı renk skalası olunca biraz o enerjisini kaybeder gibi düşündüm. Hı hı hı. Site çökmez değil mi? Sanmam ya. Umarım. Sence tahmini ne kadar satılır bunlar? Valla bunun cevabını keşke bilsem. İlk kez şey yaptığım bir iş yani bu girdiğim.
Çorap ve tişört aldın ama eldiven almadın, geçen aldım üzerinde senin nick yazıyor, bir bakar mısın şaka yaptım banlamayın.
Mlax diyor ki bana ulaşsın cüzi bir miktar al bana açabilirim. Şaka
Bu ilk merch çalışmamızdı işte. Tekirdağ'da bir e, elemanlarla girdik bu işe ilk önce. Yani tahmin edeceğiniz üzere çok başarılı bir e, adımın yanlış yazılması falan e, biraz tatsız olmuştu. Hani bu proje çok ilerlemedi. Çok tutmadı aynen. Bu çok tutmadı. Hatırlayanlar vardır. Ama işte ikinci merch umarım. Hani on X large tek bedendi bu arada. Shrek için yapılmıştı. Unlucky. Yapacak bir şey yok yani. İkinci daha başarılı olur diye düşünüyorum. Planlarım bu. Bende var bundan. <laughs> Evet, bu first merch. Şöyle kameramızı bir hizalarsak. on X large beden. Ee, Mezon çok teşekkür ederim bu arada. Gerçekten dur artık ama. Ciddi ciddi söyleme. Bir daha atarsan vallahi banlarım seni. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.